Yıllarca Hollanda'da sokak lezzetleri videosu izlediniz.
Ya ama bir kişi de demedi ki acaba bu Türkler Hollanda'da ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor? Türk restoranları var mı yok mu? Kimse bir şey demedi.
İşte bugün Türk restoranlarını geziyoruz. Bakalım buradaki kardeşlerimizin dediği gibi
Ay buradaki lahmacun lahmacun gibi değil.
ay burada Adana yiyemiyoruz, yok burada efendim baklava, çiğ köfte yok diyorlar mı?
Çiğ köfte yok.
Şimdi bugün onu göreceğiz.
Hepsini bulacağız.
Söz veriyorum çok güzel bir video olacak. Siz şimdiden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bakalım Türk restoranları Türk yemeklerine benziyor mu? Şimdi bunu göreceğiz.
Hadi gidip görelim.
Hadi abone olmayı unutmayın.
Bir de ben şimdi şuradaki şeye katılıyorum. Davamız var burada. Hadi gelin hep birlikte gidip davamıza katılalım. <laughs>
Ve ilk durağımız neresi?
Belly Pepper.
Burada Türk kahvaltısı varmış. Simitler varmış. Merhaba.
Burayı, evet burayı bize kim önerdi?
Simitler varmış. Ne?
Senin bir takipçin, Hollanda'da yaşayan bir takipçimiz önerdi.
Evet bu Evet, Türk kahvaltısı varmış.
Merak ediyoruz.
Bakalım simitler mimitler bir sürü burada dedi, bulabildiğin bütün Türk kahvaltılarını bulursun dedi. Adı da Black Pepper. Ben böyle şey zannettim.
Black Pepper miydi ya? Belly, Belly Pepper.
Belly Pepper ne Black Pepper'ı? Ben şey zannettim.
Göbek dansı.
Göbe Göbek karabiberi mi? Ne bu? Nasıl bir isim?
Serdar Ortaç'tan esinlenmişler.
Gel iş. Merhaba, good morning, good morning.
Dın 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 dın.
Oo çocuklar, hello, good morning.
Merhaba.
Hadi girelim.
<laughs> Hadi.
Garip şeyler varmış. Hemen elime menüyü aldım. Çılbır ve simit breakfast'ı merak ettim.
Çılbır. Evet, simit breakfast. Biz burada en
Bakalım simit Türkiye'deki simitlerle aynı mı? Bir de çay.
sucuk sucuk wrap falan var ya.
Çay önemli.
Sucuk wrap
Ama wrap diyor ulan. Wrap neymiş? Bir tanesi çılbır, bir tanesi de simit, simit breakfast galiba. Daha çok gelenler Türk mü oluyor, yabancı mı? Şimdi burası Türk restoranı ama böyle biraz evrim de geçirmiş gibi. Yani evrim geçirmiş derken mesela sucuk wrap, rosemary potato. Rosemary potato herhalde buranın patatesi gibi bir şey mi?
olabilir. Yani biraz harmanlanmış evet ama güzel bir menü olmuş bence.
Tabii Spanish cheese.
Değişik yani.
Aa, ıspanaklı börek varmış kız.
Ve peynirli börek.
Tüh, kaçırdık onu.
Oo.
Neyse yani bir de şöyle bir şey var. Biz rezervasyonsuz geldik. yirmi yirmi beş dakikanız var dedi. Hemen yiyip kalkın dedi. Çünkü buçukta birileri geliyormuş. Biz de o yüzden hemen böyle zar zor girdik. Çünkü burayı çok övdüler. Neyse bakalım gelsin bir görelim.
Ya ne kadar tatlı böyle ince belli bardakta çay içmek Hollanda.
Çok oğlum mekan çok çok güzel ya. Aşırı hoşuma gitti ve çok sempatik. Vallahi böyle bir yer beklemiyordum. Hemen bir çayıma bakarım.
Ben böyle nasıl bir yer bekliyordum biliyor musun?
Çayıma bakarım. Belki İngiliz çayı.
Ben böyle tahta sandalyeli, salaş bir yer bekliyordum.
Ha. Aha çok seri geldi. Vallahi çok seri geldi. Ol an.
Teşekkürler.
Sağ olun. Simidi hemen böyle de bir de buz bir dur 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 dur.
Acıktık ya. Hı.
Ben hayatımda öyle simit yemedim.
Oval.
Buyurun o var ama aa, tatlı simit. Pastane simidi gibi.
Dur bakayım. Bir dakika ben bu çılbıra giriyorum ya. Bu nasıl bir şey ya? Aa, içi patlıyor.
Oğlum çılbır yemedim mi hayatımda ya?
Yemedim.
Türk restoranlarına göre cılbırı bilmiyorsun Zeynep.
Yemin ederim yemedim ya.
Bir şey diyeceğim ama.
Hı.
Bu pek Türk kahvaltısı gibi olmadı şimdi.
Hangi Türk kahvaltısına sen avokado? Aa zeytin. O ne? Zeytin.
Tamam dur, oldu. Hemen oldu.
Hmm.
Abo.
Abi bir şey diyeceğim. Burada bir yorum var ve çok güzel. Peynirin üstüne zeytin, zeytinin üstüne nar koymuşlar. Aa, aa çok güzel olmuş.
Bence çok güzel bir harmanlama olmuş ya.
Evet, özür dilerim. Ben onu mantar zannettim. Hemen değiştiriyordu iş şekli ama.
Bir çılbırın tadına bakar mısın? Çılbır normalde böyle güzel bir şey mi? Ben Hı, ben o yüzden hiç yememiştim.
Çılbır suda haşlanmış yumurta gibi düşün.
Hoşuma gitmez diye ama bu acayip güzel bir lezzet. Yoksa ben hayatımda çok şey mi kaçırmışım bugüne kadar? Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Kıymalı olması lazım, evet var.
Kıymalı.
Bu kadar güzel zeytini İstanbul'da yemedim ya. Bir bak zeytine.
Hmm.
Çok enteresan bir tadı var. Simide bir puan verebilir misin?
Simit pastane simidi. Simit yani.
Ben şu an en mutsuz olduğum şey ne biliyor musun bunda?
Yani çay verersen. Çay.
Şey gibi olmuş, hani biz böyle ünlü şeflerin restoranlarına gittik ya. Doğu ile Batı'yı yorumlayıp yapmışlar.
Evet.
Burada da biraz o tarz bir şeyler var.
Bence şeye de benziyor. Beyaz fırının kahvaltı tabaklarına benzemiyor mu?
Evet, haklısın.
Orada da böyle yumurtalı, avokadolu şeyler oluyor ya, biraz ona da benziyor. Evet, klasik bir Türk kahvaltısı değil ama içerik olarak klasik bir Türk kahvaltısı aslında baktığında.
Ben gelirken şahsen böyle menemen menemen yiyeceğiz diye düşündüm. Yani çılbır da çok yöresel bir şey bu arada ama.
Ben de öyle bekliyordum. Sunumu ve yapılışı herhalde şey burada fark katıyor. Sihir mi yapacaksın yoksa?
Ha, yapayım mı size?
Yap.
Bak, yumurtayı görüyorsunuz.
Ne? Kuş mu var? Nerede? Hani ya? Hani sucuk?
Adam sihir seviyor ya. Adam sihir seviyor. Ben bayıldım ya.
Cılbır sen nasıl sevmeyemedin hayatın boyunca? Ben deliriyorum şu an.
Ya ben yumurtayı böyle çok pişmiş seven bir insanım. O böyle az pişmiş havası ön yargılıydım ya. Yemeğimi yemedim yani. Ama çok güzel.
İlk cılbırını Hollanda'da yiyen Türk olarak tarihe geçeceksin.
Evet ya. Sen çılbır yapmayı biliyor musun? Yap bir gün de yiyelim.
Yoğurt, kıyma, üstüne haşlanmış yumurta, bir de ekmekleri böyle sert sert olacak. Bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum.
Yap bir gün de yiyek.
Ramazan'da sahur videosu çekersek,
Oo, evet, bana çılbır yap. Ama böyle.
eğer Ramazan'da sahur videosu yapıp cılbır yapmamı istiyorsanız bu videoyu beğenip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ne oldu?
Diyorum artı.
He, artı değil, kalp, like. Bu kızın matematiksel zekası beni bitirdi ya. Like ya yerine artı yapıyor ya.
Ya bir dur, çok güzelmiş ya.
Güzel ya, ben her şeyi çok sevdim. Simit, tatlı simit sevdiğim için sevdim. Ama böyle klasik sokak simidi değil. Peki ikisi arasında bir tercih yapsan hangisini seçersin?
Çılbır.
Cılbırı mı? Ben simit kahvaltısını çok sevdim. Ama tatlı simit. Simit tatlı hassas noktam.
Ben çılbıra bayıldım ya. Vallahi çılbırcı oldum çıktım ha.
otuz sekiz yaşında ilk defa cılbır yiyor ve onu Hollanda'da yiyor.
Cılbır değil, çılbır değil mi?
Çılbır.
Çılbır.
Sadece bir eleştirim olacak. Daha Türk bir şey beklerdim. Tamam, cılbır çok okey.
Ama
Ne bileyim, böyle bir Türk restoranında değilmişim de.
ama zaten mekanın adı bile Türk değil ki. Belly Pepper yani.
Belly Pepper aynen. Biraz yabancılara da oynanmış ama kötü bir şey değil. Hollanda'dasın abi, yabancıyı oynayacaksın tabii. Kimi oynayacak?
Bence de ya, çok güzel yapmışlar.
Ve Türk mahallesinde de değiliz. Burası galiba böyle daha merkeze yakın bir yer. Bildiğim kadarıyla, yanlış biliyorsam söyleyin lütfen. Burası böyle.
Helal olsun diyorum ya. Ben böyle şeyleri görünce çok hoşuma gidiyor.
Fiyatlar da on dört, on dört, on, on, on üç, on dört, on yedi euro arasıydı fiyatlarda. Çaylar ne kadar bilmiyorum. Zaten hakkında kısmında yazıyordur muhtemelen. Oradan görürsünüz. Burası böyle. Hadi siz videoyu beğenin. Hassas noktam döner yemeye gidiyoruz. Yeni yaratılmış bir yemek yemeye gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Ve ikinci durağımız lahmacun yiyeceğiz abi. Effendy lahmacuna geldik. Bir sürü çeşit lahmacun var içeride. Ha, Kapsolon'a gidemedik çünkü burası çok yakınmış.
Evet.
Ne şeye?
Kapsolon'a gidecektik.
Evet.
Sonra bize oradaki kız dedi ki, aa dedi hemen şu üç yüz metre ileride efendi var dedi.
Aa efendi burası, aa, şurası dedi. üç yüz dediğimiş. Bir, o yirmi dakika yürüdük de neyse yine de buraya geldik bu arada.
He ya.
Şimdi içeri girelim bakalım ne tür lahmacunlar var.
Allah.
Şimdi onlara bakalım. Ne oldu?
Araba küçük bir şey, o ne öyle ya?
Kazalar yapıyorlar arkamıza. Koş çarpılacak.
Çabuk çabuk.
Alaturka'yı çok övdüler.
Alaturka normal lahmacunu biraz daha ince açılmış şekli.
Aha,
Tamam.
İçine de soğan, sumak, maydanoz, limon ve domates atıyoruz.
tamam süper. Kebap ne? Bak kebap.
Kebap göstereyim.
Ha, sürelim.
Lahmacunun kebabı var mı?
Şöyle kur kavurmadan.
Aha.
Biraz cheddar peyniri atıyoruz böyle. Şöyle biraz da soğan atıyoruz.
Hmm.
Ondan sonra bunu fırına atıyoruz.
Bir kebap, bir alaturka.
Alaturka.
Tamam.
Bir de önerdiğiniz bir şey var mı?
Vallahi ıspanak sevmez misiniz, sevmezsiniz bilmiyorum ama çok güzel. Tavsiye ederim.
Bir de ıspanak alalım.
Deneyelim mi? Olur.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Bu aslında olmalı Türkiye'de de hazır ve lahmacun çık çık araya kavurma cheddar falan ama
Bizim insanımıza gider mi?
gider ya. Ben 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 İstanbul'da böyle bir şey olsa yemin ediyorum yerim.
Bence gitmez. Türkiye'de yani lahmacun yüzyıllardır olan bir şey. Sen şimdi onu geldin buradaki gibi böyle yok kebap dedin, sardın soğanla bilmem neyle sundun.
Aha. Evet.
Bence Türkiye piyasasında onun yaşama ömrü maksimum beş yıl yani. beş yıl sonra biter. Çiğ köfte yaptılar dediğin gibi, yok çiğ köfte, sushi bilmem ne.
Aha.
Bence iki yıl sonra piyasadan kalkacak o yani.
Yani Doritos'lu uzun yıllardır var.
Benim görüşüm böyle.
Ama evet çiğ köfte olmayabilir.
Kalkabilir. Böyle şeyler bence tutmayabilir.
Bakalım.
Türk halkı çok bence sevmez böyle şeyleri.
Ben kendi fikrimi söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin tabii ki demokratik bir ülkede.
Pahalı oluyor diye. Ben şimdi lahmacun beş lira zam gelsin, on lira laf gelsin, lahmacun da elli lira oldu diyor insanlar. Şimdi bir de bunları koyup lahmacunu yüz liraya satarlarsa
Oo, lahmacun yüz lira oldu. Kim yer kafasıyla bence yapılmıyor.
burada ne kadarmış? Oğlum burada da pahalı lan, altı buçuk euro.
Bir de kırk yıllık lahmacunu ne hale getirdiniz?
Ama bir tanem aynı...
Geleneklerimizden sapmayınız lafları bence çok olur.
İşte ben de diyorum ki çiğ köftede olmadı, lahmacunda da olmaz. Çiğ köftede hiç böyle bir şey duydun mu?
Bence lahmacun daha hassas bir nokta Türkler için ya. Çiğ köfte hani aman şey lahmacun çiğ köfte o kadar hassas olmayabilir ama lahmacun bence bizim kırmızı çizgimiz. İnce. Bence dokunmaya gerek yok.
Fikirlerimiz bu konuda uyuşmadı. Fikirlerimiz bu konuda uyuşmadı.
Gelin Almanya'da, Hollanda'da yiyin sarılmış dürüm lahmacununuzu.
Ay dur daha yemeden çok beğendik. Şu an çok ben şu an çok yükseldim.
Türkiye'de yemeyin.
İnşallah yükseldiğin kadar vardır.
İnşallah.
Bir de şey dikkatini çektin mi? Neresi olursa olsun. Bir kahve var. Bak burada da var.
Bir çay yok anasını satayım ya.
Çay nasıl yok? Vardır ya. Çay var mı? Gördün mü?
Onu söylemiyorum.
Lahmacuncudayız.
Masalarda yok.
Ha evet.
Masalarda.
Ne? Ama evet herkes şey içiyor.
Herkes bir kahve ya.
Burada da bir çay içelim.
Şimdi az önce bana bir şey dedin.
Bir şey diyeceğim.
Haklısın dedim bana.
Haklısın dedim çünkü lahmacuna sarımsaklı mayonez koydular. Bizde vallahi şişlerler.
Aa.
Bir tanesi sarımsaklı mayonezli.
Hangisine koydun?
Bilmiyorum ama Alaturka'dan baş...
Şu bence. Çünkü bunu zaten onu koyarken getirmişlerdi.
Aynen. Alaturka'dan başlamamız gerektiği söylendi. Ben hemen deniyorum.
Isır bakalım.
Aa, ağzına da tatlı girmesi için kıvırdı. E sen bunu bitirdin. O güzel, küçük ısırır. Güzel mi? Ver ben de bir deneyeyim. Aa, alttan hep döküldü.
Bir şey diyeceğim. Sen diye sonra söyleyeceğim. Çok güzel. Kim diyor oğlum Türk yemekleri kötü diye Hollanda'da? Çok iyi. Çok...
Hmm.
Aa, baksana ne, ne yap? Aa.
Aa, nasıl beş yaşında çocuk şakaları falan.
Allah.
Yok nane de. İçinde bir baharat var, ne o? Değişik.
Sumak.
Ee, Alaturka on numara.
Bu tatlılığı nereden geldi?
Nar ekşisi mi acaba?
Alaturka çok iyi.
Alaturka bayağı güzel.
Şimdi ben kebabı merak ettim. Kebapta etin üstüne et koydular. Biraz daha et koydular. Bir dakika ben bir yayık ayranımı içmek istiyorum. Bak Almanya'da değişik mangolu mangolu ayranlar vardı. Hatırlıyor musun Selen? Burada yok. Burada normal bildiğin ayran.
Hmm.
Ayran da çok güzel.
Ispanaklı olan ıspanaklı börek gibi olmuş.
Aa dur bakacağım. Oğlum yani çok tadı mükemmel ama lahmacun değil.
Bu da ıspanaklının da tadı çok güzel.
Çok güzel ama
Ama bu ıspanaklı peynirli bir börek gibi olmuş. Aşırı güzel bu arada.
hayatımda yediğim en güzel kıymalı dürümü yiyorum. Öyle söyleyebilirim.
Bunun tadına bakar mısın? Ben bayıldım.
Ulan kebap çok güzelmiş. Şimdi bunun ağzımın tadını bozmak istemedim. Kesinlikle çekimler bittiğinde tekrar acıktığımızda buraya gelip lahmacun yemek isteyeceğim ve zaten gelenlerin çoğu yabancı.
Evet.
<laughs> Türk gelmiyor bak.
Yani Alaturka gerçek bir lahmacun ama içi böyle sebzeli falan. Sebze derken işte maydanozlu, marullu falan Türkiye'de yediğimiz gibi.
Aha.
Ama bunlar kebapla şu ıspanaklı olan klasik bir lahmacun değil.
Bunu sen ye.
Lahmacun dünya şeyine böyle evrilmiş hali gibi.
Evet, genelde burada harmanlıyorlar bir şeyleri ama ben
Kebabı ben de yiyeyim. Ay ayran çok güzelmiş.
yemedim mi?
Bana kebaptan kalan.
Hemen size şöyle açıklayayım. Eğer lahmacunsa konumuz Alaturka. Ama aralarında lahmacunu bir köşeye koyarsak en beğendiğimiz kebap diye geçen. Çok güzel. Kebap ama yani çok iyi.
Bu ne be?
<laughs> Çok iyi. Ha, Alaturka bir lahmacun olarak gerçekten en başarılı lahmacun diyebiliriz. Ama burası bir lahmacuncu olmasa, aa gel seni dürümcüye götüreceğim, hangisini daha çok beğendin diye soracak olursan o kesinlikle kebap.
Adı kebap yani.
Ya ben şu anda buradan Türk halkına sesleniyorum. Açın kapıları ya. Bu Türkiye'de olmalı bence. Bence satar.
Ama dediğim gibi bence bence fiyat ve insanların şimdi bizde kimse lahmacunu yüz elli iki yüz lira vermez.
Vallahi satar. İşte insanlar önyargılı mı acaba?
Şu Türkiye'de olsa yüz elli iki yüz, adam kıymanın üstüne kıyma koyup üstüne çadar koydu. iki yüz liradan aşağı olmaz.
Ama çok güzel ya. Nasıl ıslak hamburger atıyor insanlar bir mekandan çıktıklarında?
Hı hı. Ha.
Bence öyle bir yer olabilir Türkiye'de. Öyle olursa satar ya. Bu çok güzel bir şey çünkü.
Bak bu şu Taksim'de ıslak hamburgercilerin arasında olsa var ya kapış kapış gider.
Evet. Acayip satacak bir şey. Şu muhteşem bir lezzetmiş ya. O sosu falan acayip güzel olmuş.
Ben kebabı en çok beğendim.
Kebap en güzel. Bu iki, bu üç.
Ispanak, ıspanak, ıspanak eh ama Alaturka gerçek anlamda bir lahmacun.
Ispanak, ıspanaklı börek. Helal olsun.
Öyle işte o zaman şimdi artık o kaldronu, kaldron muydu? Yine ben unuttum.
Kantoron.
Ha, kapsolon.
Kantoron desen ona.
Adı yeni yemek olunca bünye alışamadı. Bu sefer de kapsolon yemeye gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Onu, onu merak ediyorum. Hadi gidiyoruz.
Görüşürüz. Ve üçüncü durağa geldik. Üçüncü durakta bir konuk. Kim o konuk?
Merhaba Eren ben.
Eren.
Eren. Eren. Niye buradayız?
Bugün kapsalon yiyeceğiz.
Kapsolon. Kapsolon ne?
Kapsalon ne? Kapsalon Türklerin bulduğu döner ve patatesin birleşimiyle olan harika bir yemek.
Evet.
Ucuz öğrenciler için.
Yaratıcı
Güzel.
Aynen.
yemeklerden biri.
Peki bunu bir Türk bulmuş diyorlar, doğru mu?
Öyle diyorlar, daha te teyitleyemedik aynen.
Bunu içeride konuşalım. Daha teyitleyememiş. Yolda gelirken bakmış. Bu kapsolon neymiş? İçeride görelim, yiyelim, bakalım. İçeride de konuşacağız.
Aynen.
Gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Can we get two small kapsalon chicken? O zaman three. Three one.
Three one?
Three one. Aha.
Üç tane olsun yani.
Ha, üç tane ha.
Ha.
Abi Türk müsün? Ben de yabancı zannettim. Ve geldi. Tamam mı?
Bize anlat bakalım Eren.
Ha, aynen, anlat bakalım Eren.
Anlatayım ne anlat?
Neymiş bu?
Bu altı patates, hatsomsu yani.
Tamam. Evet.
Üstü tavuk döner. Ki Türkiye'deki tavuk döner çok daha güzel de burada olduğu kadar.
Evet. Ha. Ama bol burası da gibi duruyor.
Evet evet bol bol koyuyorlar.
Bayağı koydular herifler.
Üstü kaşar, üstü salata.
Bunu Türkler mi bulmuş?
Bunu Türkler buldu.
Kim bulmuş, adı ne?
Bunu kim bulduğunu tam bilmiyorum.
Bileceksin. Yemek kanalındayız. Bunları araştırıp geleceksin.
Ay, araştırdık yolda.
Bana Instagram'da <laughs> Bana Instagram'da abi bunları Türkler buldu demek yapmıyor.
Şimdi iki, iki tane iki tane şey var. Bir tane berber buldu diyorlar. Çünkü adı Kapsalon.
Niye?
Ber, ber,
Kap, kapsolon.
Böyle berberin niye böyle bir yemeğe ihtiyacı olmuş?
berber Kapsalon bilmiyorum. Onu bilmiyorum ama berberin, yani burada berber Kapsalon demek.
Ha.
Ha.
Ah zo.
Evet.
Bir de bir, bir restoranda bir müşteri böyle bir şey istemiş yapmalarını. El Aviv diye bir restoranda.
Evet.
Ha.
Sonra adamlar beğenmiş, satmaya başlamışlar.
Oğlum sen bu kadar bunlara çalışıyorsun, derslerine de çalışıyorsun, kredilerini doldursana evladım.
Doldu.
Kredilerini dolduramamış dönecekmiş.
Ve yoksa seneye sen de basacağız programı.
<laughs> Aynen. Senin bize bu güzel bilgileri verdiğin için teşekkürler. Şimdi sen de ye bakalım.
Ama bunu sosları kullanayım şimdi.
Heh. Bir dakika.
İlle soslu mu olması gerekiyor?
Ne soslar? Bu ne?
Bilmiyorum, bence sen
Köri gibi.
Ben bir soslu deneyeceğim.
bu köri değil, bu sarımsak sos, bu acı.
Dur.
Heh.
Bu sarımsak sos çok öneriyorum.
Bunlar da muhakkak kullanılıyor galiba.
Aynen. Bol bol koy abi sen.
Sos severim.
Acıyı basma ama.
Çok mu acı?
Bilmiyorum, ben acı sevmiyorum çok.
Zeynep hemen sattım seni farkındaysan.
Ben yemeyeceğim ya.
<laughs>
Ben ilk yediğimde bu arada beğenmemiştim. Yani beğenmeyebilirsin.
Güzel.
Bu döner tüte bence ya. Döner tütenin şeye konmuş hali.
Heh, senin mikrofonun var.
Yani bu şey gibi, meyveli yoğurt gibi.
Ne o?
Ha evet, bir de bulduk, burada da bulduk.
Ay, şöyle ayran.
Başka bir marka ama Silifke'nin vişneli yoğurdunu, şey ayranını bulduk. Bunlar ayran, yoğurt gibi zaten.
Neymiş ha?
Aynen.
Yok.
Bir dakika, vişneli, şu an vişneli ayran gördük, şok olman lazım Zeynep ya senin.
Hemen ayranı vişne koymuşsun işte. Ne kadar so- şok olabilirim.
Abi sen hiç acılı ayran tattın mı? Mükemmel bir şey mesela.
Burada var mı?
Yok, ben İstanbul'da yiyorum. Acılı ayran mükemmel bir olay.
Biz de içtik acılı ayran. Nerede içtik ya?
Kuymak köftede.
Kuymak köfte.
O da gece lezzetleri videosu değil mi?
Kuymak köftede aynen. Evet bak biliyor, biliyor.
İzliyorum.
Çok güzelmiş, bir şey diyeceğim.
Güzelmiş. Ben beğendim. Döner tütenin kabak olmuş hali bu.
Döner sütü ka- kaşar var mı?
Döner tütede kaşarını hatırlamıyorum ama onlar daha farklı sos koyuyorlardı.
Fena pahalı.
Böyle avokado sosu falan oluyor onların. Bu da çok benzer bir şey yani.
Evet yani bu arada Almanya'da da böyle döner yedik.
Siz Kreuzberg'e gitmiştiniz değil mi?
Evet, Kreuzberg'de. Her şeyi biliyorsun ama.
Vallahi benden iyi biliyorsun ha. Benden daha çok takip ediyor.
Bundan sonra Zeynep'i değil seni alayım yanıma.
Dün, akş dün akşam
Anasını satayım,
Aa!
dün akşam çalıştım valla.
Zeynep bu kadar bilmiyor.
Ne zaman gittiğini falan biliyor musun Kreuzberg'e?
Yok.
Ben de yani o kadar bil...
Sen orada şey yapmamışsın orada.
Yok bu.
Ben yoktum orada ya.
Hayır ya, şeyde staj mı şöyle bir şey yok muydu?
Ben Almanya'da okudum evet Eren.
Aynen.
Ha.
Beni bile biliyor ya.
<laughs>
Helal olsun Eren.
Zeynep'in anne kızlık soyadını biliyor musun?
Vay.
Yok.
Kaç yılında evlendik?
Onu da bilmiyorum da.
Salla.
Ben Kartal abinin baba olduğuna o kadar inanmadım ki yani her yere baktım.
Kızımız kaç yaşında?
Bu adam nasıl baba olabilir yani?
Ben de çok şaşırdım biliyor musun?
Bu adam bu adam
<laughs>
Şu an benim babamın karım dahi.
baba oluyorsa benim de yakında baba olmam lazım gibi bir...
<laughs> Kaçlısınız siz?
beş.
Beş, iki bin beş.
Kaç baş?
iki bin beş.
iki bin beş mi?
iki bin beş.
Ben iki bin beşte on yedi yaşındaydım.
Aa.
<laughs> Yok kaç yaşındaydım iki bin beşte? Gel şaka değil, seksen sekizliyim, on yedi, on altı mı?
Daha genç gösteriyorsunuz.
Teşekkürler. Sağlıklı beslenme diyeceğim ama inanmayacaksınız.
Teşekkür ederiz. Ben çok beğendim.
Çok ben yedim zaten hepsini. Bir de Türkiye'de bu kadar çok fazla tavuğu hayatta göremezsin bir arada.
Bence evet.
Ben tavuk dürümcülerde tavuğu aradığımı bilirim. Burada bayağı hani her çatalı attığında tavuk geliyor.
Ha. Çok güzel. Ben beğendim. on numara. Teşekkürler Rotterdam'daki adam.
Ne kadar mesela bunun fiyatı?
yedi euroya lahmacunun bir şey diyeceğim, bu çok daha doyurucu.
Bu ne kadardı?
Bu da yedi sekiz euro.
Ya bu küçük küçüğü bu arada.
Büyüğü de mi var bunun?
Büyüğünü alsanız bir aile doyar yani.
Ha, o kadar. Bu küçüğümüş.
Ha.
Küçüğü sekiz euro.
Bence küçüğü yeterli ya.
Ama bir şey diyeceğim. Lah.
Büyüğü on euro.
on. Aa keşke büyük alsaydık.
Lahmacun ne kadardı?
Lahmacun yedi euro. O zaman lahmacun pahalı.
Ama lahmacun da çok doyurucu ya.
Ama bir tane ben doymam bir tane lahmacunu. Bunu, bak bunun küçüğüyle bile doyarım.
Kocam yine bitirmişsin maşallah.
Sevdim, yedim Allah Allah. Şimdi niye?
Adam sevdiğini affetmiyor ya.
Ama in, seninkini yemedim.
Evet.
Niye?
Niye?
Çünkü baklavacıya gidiyoruz. Şimdi küçük midemde küçük bir boşluk bıraktım. Orası da baklava.
Senin o midendeki boşluk bitmiyor <laughs> ama bitmiyor maşallah.
Baklavacıya gidiyoruz. Bitmiyor. <laughs> Bitmez. Şimdi baklavacıya gidiyoruz. Bakalım Hollanda'daki baklava, Türkiye'deki baklava benzer mi?
İle?
Ona bakacağız. Tavuk değil.
Değil, evet.
Tavuk sevdim.
Güzel.
Çok güzel ama çok bol. Ama yani daha böyle çok o sos bu sos alttan patates ama boyut olarak ideal.
Ama yani bence Hollanda'nın genel olarak soslanma olayı bence her şeyde bir sos yani.
Her şeyde sos var.
O yüzden güzel.
Hadi uzatmayalım. Artık baklavacıya gidiyoruz.
Hadi git.
Hadi görüşürüz.
Artık git.
Ve dördüncü durağımıza geldik. Biz Türk lezzetlerini gezeriz de Amsterdam'da nereye gitmeyiz?
Baklavaya gitmez miyiz acaba?
Baklava.
Baklava yiyeceğiz.
En beklentim düşük olan bu. Çünkü Gaziantep'teki şeyler, tereyağlar, mereyağlar burada olmayabilir.
E yani.
Bunu oturarak konuşalım mı?
Konuşalım.
O zaman hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Ben soğuk baklava istiyorum ya. Önerir misiniz?
Hadise neymiş? Hadisenin özelliği bizim şarkıcı Hadiseden mi gelme?
Olay çok güzel diye muhtemelen.
Hadise taş gibi ya, o yüzden de bu da mı böyle güzel?
Olay diye muhtemelen.
He tamam. O zaman biz bir hadise alalım. Ben kendi şahsım. Sen soğuk baklava istedim.
Ben soğuk baklava istiyorum.
Bir porsiyon.
Cimdik fıstıklı ne ya?
Cimcik fındık, cimcik fıstık. Baktık da anlamadım ben. Baktım.
Çimdik çimdik ha.
He cimcik fıstık, cimcik. Şöyle yapalım. Soğuk baklava garanti, hadise, bir de fıstıklı baklava alalım.
Evet, şimdi ne söyledik? Bir soğuk baklava, bir normal baklava, bir de olay hadise söyledik.
Heh.
Hadise?
Hadise söyledik. Bir de çikolatalı baklava söyledik.
Onu mu söyledik?
Evet.
Hadi ya.
Peki bu hadisenin hadi deli oğlan tatlısı mı yoksa hadi belime dolan tatlısı mı?
Hadi belime dolan. Bilmiyorum.
Hangisi?
Belime dolan.
Bence geldi şimdi soğuk baklavamızı porsiyon söyledik. Çikolatalı midye. Şerifoğlu bizi iyi karşıladı. Midye ikram.
Neden soğuk baklavayı porsiyon söyledik de diğerlerini tek söyledik derseniz seviyorum.
Zeynep'im soğuk baklava seviyor ve şu.
Severim. Evet.
Şu an şunu görünce aklıma dört tane okey takımı gelip burada okey oynayacakmışız gibi geliyor. Deniyorum.
Güzel.
Çok güzel. Gerçekten Hadise. Sırf adı diye demiyorum. Hadise.
Aa, bir de öyle de söyle. <laughs>
<laughs> Hadise çok güzel. Hemen baklavaya bakayım.
Bence bu da güzel de sanki daha sütlü olması gerekiyor bunun.
Bakayım. Aa, evet.
Değil mi?
Soğuk baklava biraz kuru baklava. Yani şey var. Çok böyle sütün içinde yüzer ya normalde, böyle ferahlatmıyor bu.
Islak ıslak olur, evet.
Sanki nasıl anlatamadım ya, böyle şerbetli gibi de. Heh.
Süt koymuşlar ama süt tam yetmemiş gibi.
Aynen öyle. Bilindik tatlara geçmek isterim. Bildiğin ha, midye. Bir sihirbazlık gösterisi daha yapayım mı?
Hadi yap.
Yapıyorum. Sihirbazlık gösterisi.
Hani sucuk?
Nerede? Aa, nereye gitti? Aa, inanamıyorum. Nerede şu? Aa, hiç görünmüyor şu an.
Güzel.
İnanılmaz sihir yapıyor gerçekten.
Bir daha yapma ama.
Yok, Hadisenin içinde kaymak da var. Bana biraz katmeri anımsattı.
Hmm.
Değil mi?
Güzel.
Antepliymiş burası ama gerçekten o tat yok. Hani Antep'te yediğim baklava gibi değil. Çikolatalıyı denemek ister misin? Şöyle keseyim. Çikolatalı da baklava mı olur ya?
Evet ya, o da bir garip yani. Bak artık elim titriyor yemekten. Nasıl? Tatmayayım mı? Hiç boşuna tatmayayım. O zaman sen ye.
Yok, ben de yemem. Şu an şöyle söyleyeyim. Türkiye'de yediğim baklavaları en yakın cevizliydi. Ha, Hadise tat olarak güzeldi ama ben öyle bir baklava yemedim.
Hadise daha çok fıstık sarmayla, fıstık sarmaya daha yakın sanki.
Ben Hadiseyi katmere benzettim.
Fıstığından ötürü muhtemelen benzettim onu.
Kaymak da var ya.
Hmm. Ama katmerde kaymak yokmuş ki. Geçen gün bir videonun altında birisi öyle bir yorum yazdı. O katmerin içinde kaymak değil o dedi.
Vardı ya.
Başka bir şey yazmıştı da unuttum şimdi. Bilen yazsın, katmerde kaymak var mı?
Aa, ya bu çok, oo!
Güzel mi?
En çok benzeyeni klasik bildiğimiz baklava aşırı benziyor.
Zaten klasik baklava o. Fıstığına da banayım.
Bir de buradakiler muhtemelen gerçek fıstıklı.
Aa, aman içine ettim be.
Aa, ne yaptın Allah? Sen baklava yeme gözünü seveyim ya.
<laughs> Midemde karışacak hepsi zaten.
Şöyle yapalım.
Hı.
Heh.
Güzel. Hmm.
Yani şöyle söyleyeyim.
Güzel.
Benzerlik arıyorsak en güzeli fıstıklı baklavaydı.
Klasik baklava yani.
En zayıf kalan da soğuk baklava bence. Zayıf kalan dediğim benim bildiğim...
Ben soğuğu yine seviyorum ya.
Heh.
Ama daha evet daha sütlü olmasını beklerdim ama böyle de on tane yerim yani.
Hayır, hayır. Benzerlik anlamında.
Evet, benzerlik olarak en benzeyeni klasik.
Klasik değil mi?
Klasik, evet.
Klasik. Midye yemedin ama midye de çok benziyor.
Midyeyi ben çok sevmem ya. Yemesem olur mu?
Bir ucundan al ya şöyle keseyim.
Cevizli mi o?
Evet aynı. Niye sevmezsin ki? Aynısı aslında.
Hı, bu cevizli. Bence bunlar güzel ya.
Ne fıstıklı cevizli değil ya.
Hı.
Evet.
Hı. İstanbul'daki birçok yere benziyor yani.
Ben şu, aynen şu an şu ana kadar gerçekten bize kim söylediyse gitmeyin etmeyin yanlış buluyorum abi. Çünkü her şey bugün çok güzeldi. Biz bir çiğ köfteciye de gideceğiz en son. Orayı da merak ediyorum. Hele orayı hiç benzemiyor, alakası yok. Çiğ köfteli falan dediler. Oraya gitmeyecektik. Sırf bu merakım yüzünden bir de oraya gideceğiz.
Evet.
Bakalım çiğ köfte gerçek çiğ köfteye benziyor mu? Fiyatları bu arada tanesinin fiyatı bir euro altmış sent gibi bir şeydi.
Bir şey de evet.
A, a, hakkında kısmında yazıyor hepsi. Yani biz teker teker aldık, sadece Sütlü Nuriye'yi Dörtlü aldık. O da dört sütlü Nuriye diyorum.
Sütlü baklava.
Soğuk baklavayı porsiyon aldık.
dört doksan beşti.
Ulan senin sevdiğin diye aldık. O da en soğuk baklavaya benzemeyeni çıktı. Ama genel soğuk baklava dışında her şey çok güzeldi. Şimdi artık o olay çiğ köfteciye gidelim. Kimsenin beğenmediği çiğ köfteci. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. O çiğ köfte markası Türkiye'de de var. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi sen kapat.
Hadi. Hop.
Ve Amsterdam'da çiğ köftem olduğuna inanamıyorum. Zeynep de bence inanamıyor.
Ki ben çiğ köfteye genel olarak inanamayan bir insanım.
<laughs> Yani ama baştan söyleyeyim, dediler ki hiç bizim çiğ köftelere benzemiyor dediler.
<laughs> Bakalım Amsterdam'daki nasıl? Evet.
Nasıl olacak bilmiyorum. Bunu üç dört kişi söyledi bu arada burada tanıştığımız. Bir bakalım, hadi gidip bakalım.
Bence benziyordur ya. Abartıyorlar acık yani. Buradakiler bence birazcık mutsuz oynuyor ya.
Bir tane aldık, içeride çekim yapmaya izin vermediler ama içerisi temiz dedi. Niye izin vermediler? Hani böyle genelde pis.
Ama insanlar görünmesin diye muhtemelen ondan izin vermiyorlar.
He, belki insanlar gözükmesin diyedir.
Normal olabilir.
Ama size şöyle söyleyeyim, gözlemlediğim şey, tek farklı şey taze soğan koydular. Bir tane aldık.
Hadi gidelim. Isır bakalım.
Ben bir tane ısırayım. Sana tam çiğ köfteli yeri gelsin.
Aynen öyle. Dolu dolu malzemeli yeri gelsin bana.
Tamam, ısırıyorum.
Maydanozunu ısır.
Bak bayağı da taze gözüküyor.
Maşallah. Biz güzel çiğ köfte mi bilmiyoruz acaba ya?
Yo, güzel bu. Abi bir şey diyeceğim. Aynı. Sadece bir tık bulgur tadı geliyor ama çok abartılmış ya. Bak gerçekten Avrupa'da yaşayan Türklerin bir abartısıymış.
Abi gayet güzel bence ya.
Bugün bunu öğrendik. Türkiye'dekiler gibi değil, öyle işte <laughs> benziyor abi. Çok yüzde doksan dokuz benziyor. Hatta, hatta şu an çok hoşuma gitti yemek.
Yani şöyle, tabii ki de evlerde yapılan bu etle yapılan bir çiğ köfte tabii ki değil. İstanbul'da son zamanlarda popüler olan o ses, işte neydi?
Çiğ köftem.
Ha, çiğ köftem aynı lezzet olarak aynı.
Homogene.
Aynı komagene falan, hiçbir farkı yok bence. Gayet güzel.
Bence bu Hollanda'daki Türk restoranlarını Türklerin kötülemesinin sebebi İstanbul'a gelme bahanesi olarak düşünüyorum ben abi.
Olabilir.
Çünkü çiğ köfte de güzeldi.
Nereye gidiyorsun? Gitti.
Helikopter, F B I bizi arıyor. Yemeyin artık diyor galiba.
Ver bakayım, güzelmiş ya. Beğendim.
Vallahi ben de söyledim. Samimi bir şekilde söylüyorum. Bugün seni bir tane mutsuz eden yemek oldu mu Türk restoranlarında?
Hı hı. Bu çiğ köfteyi ben marula sarıp en az otuz tane yerim.
Ya evet abi, güzel, taze. Bir de şeyler de çok taze. Salatalığı taze, marulu taze, her şey çok taze.
Hmm.
Bugün beni tek mutlu eden, bir tane bir tık huzursuz eden bir şey oldu. Söyleyeyim mi?
Hı.
Soğuk baklava.
Evet.
Soğuk baklava soğuktu ama ıslak değildi.
Ama o tür ona her yerde o kadarcık memnuniyetsizlik yaşayabilirsin bence.
Evet abi ya bir tek yani böyle soğuk baklava çok benzetemedim. Yani lahmacunlar zaten lahmacun gibi değildi ama Alaturka tam olarak lahmacunun, bizim lahmacunun.
Alaturka. Çok güzelmiş, ben açık daha yiyeyim mi?
Ama Zeynep bir tane alalım dedim, ben tokum dedim, bütün lahmacun ama bütün çiğ köfteyi yedim.
Çok güzel.
Ya tamam bırak azıcık ben yiyeyim.
Demek ki çiğ köfte seviyormuşum ben. Vallahiymiş ha.
Bugün genel bir yorumunu yapmak istersen artık bitirelim videoyu.
Bir yorum daha katmak istiyorum.
Ha.
Türkiye'de çok fazla mesela nar ekşisi basıyorlar buna.
Ha.
Bunda çok yok. Güzel, hoşuma gitti.
Çünkü Avrupa'da nar ekşisinin yüzde yüz kullanmak zorundasın. Nar ekşisi sosu diye bir şey yok diye biliyorum ben Hollanda'da. O yüzden öyle de bu zaten beş euro.
Bol keseden harcayamıyor yani.
beş euro.
Bir tane. Aa, kolamız nerede? Kolayı mı almadım ben? Bir şey daha bulmuştum.
Dur ben alıp geleyim.
Hadi bir git al. Türkiye'de bulamadığımız bir şey buldum da orada bırakmışım. Şimdi onu getirsin. O gelime de bütün dürümü yiyeyim.
Geldim.
Türkiye'de bulamadığım, harıl harıl aradım, hiçbir yerde bulamadım. Aha, Hollanda'da ne buldum?
Sıfır şeker. Bitti mi?
Ne? Allah Allah, saklamıştım. Hemen bir bunun da tadına bakayım. Aa, güzel, bu da güzelmiş. Burada bir yerde, burası Türk mahallesi değil, burada kesinlikle kola satmıyorlar. Ben hiçbir yerde kola görmedim. Ne oldu?
Saç yedim galiba.
Ama sen elinde hep soslu. Anne. <laughs> Bu sefer ben hiçbir şey yapmadım.
Galiba saçımı yedim de.
Neyse hadi bugünü yorumlayıp artık kapatalım be.
O da benden bir şey nasıl olsa ya.
Bugün neler yaptık? Yediklerimizden bir tanesini yemek zorunda kalsan hangisini yerdin?
Ay zor soru.
Ben ben şu an çok net cevabım.
Ben ne yedim biliyor musun?
Ne?
Çılbır.
Çıl, taktı çılbıra.
<laughs> Vallahi çok güzel.
otuz sekiz yaşında çılbırla tanıştı. sekiz saattir ben çılbırı yiyeceğim diyor.
Çok güzeldi ya çılbır. Ben Hollanda'ya gelip çılbır yerim ya.
Ben söylüyorum abi. Effendy'de lahmacundaki ama kebap lahmacun, o soslu lahmacun.
Ha.
Size ağır gelen bana tam geldi. Ben de sadece bir tanesini seçsem kesinlikle onu seçerdim.
Oo.
O lahmacun çok tam benim kafama göreydi lahmacun ya. Selen sen? Selen de yedi hepsini.
Allah Allah. Nedir bu lahmacun sevdası ya?
Lahmacunu yükseliriz. Lahmacun güzel. Her, biz de Türk olduğumuz için herkes bize bakıyor. Hadi kapatalım artık videoyu. Bir beğen, videoyu bu kadar izlediyseniz zaten beğenmişsinizdir.
Hı hı.
Beğenmediyseniz hemen beğenirseniz çok sevinirim.
Hı hı.
Haftaya neler yapmamızı istediğiniz, bak önümüz Ramazan sahur videoları falan gelsin diyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın.
Yazın.
Artık biz gidiyoruz. Hadi kapatalım da gidelim İstanbul'a, yeter.
Biz bence ama bu yayınlandığında zaten çoktan şeyde olacağız.
Nerede? İstanbul. İşte birkaç haftamız var. E tamam işte sahur videosu yaparız ama.
Ramazan'da olacağız. Hı, tamam.
Neden olmasın? Yaparız.
Oldu oldu olur olur.
Şu an bunu bir konuşalım.
Yazın siz olur.
Hadi gidiyoruz. Değişik bir şekilde gitmek ister misin? Bak böyle gidelim bak şimdi gel. Bak şimdi. Eğileceğiz tamam mı? bir, iki, üç hadi gidiyoruz. <laughs> Oldu mu? Kaybolduk mu?